Bir ayağı hala iktidarın içinde, bir ayağı biraz dışarıda olup da konuşmak isteyenler de var mesela. En son diyelim Bülent Bey gibi işte e, biraz bazı şeyler söylemek istedi. Afaroz edildi tabiri caizse. Hem iktidardan hem de iktidarın küçük ortağı tarafından ciddi afaroz edildi. Bugün gene bazı şeyler söylediğini gördüm sosyal medyada. Ben adaleti söylemeye devam edeceğim diye. Sizce bu tarz sesler bundan sonra çıkar mı artık? Yani eskiden böyle kendi dost meclisinde konuşan insanlar biraz daha ciddi, biraz daha açık konuşur mu? Ve bu demin size söylediğim davul birinin omuzunda, tokmak birinin elinde, bu işi biraz daha erken bitirmek için acaba zaman lehe işliyor mu? Ne diyorsunuz? Ne görüyorsunuz tecrübelerinizle?
Ee, tabii Adalet ve Kalkınma Partisi'nin çekirdeğinden gelen arkadaşların e, ayrı bir düşünce dünyası var. Çok onu idrak edemiyorum. Yani ben onların yerine kendimi koyuyorum ki o arkadaşlarımdan birisine daha hükümetteyken bir gün demiştim ki eğer siz, bu partinin kuruluşunda sizin gibi emeğim olsa, sizin gibi kıdemim olsa, yani ben bir gün susmam ve burada kendi aramızda konuştuğumuz her şeyi yüksek sesle söylerim demiştim. E, elimi kuvvetlice sıkıp yani anlayın, anlayın bizi gibi bir tavır sergilemişti o arkadaşlar. Bu anlamıyorum. Yani garip bir suskunluğu nasıl içlerine sindirebiliyorlar. Biliyorsunuz bu e, bizim e, geleneklerimizde geleneklerimizde halbuki e, haksızlıklar karşısında susan dilsiz şeytandır diye bir söz var değil mi inançlarımızda?
Çok garip ama, çok garip. Ya, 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 ya,
Sonra inandığımız kitapta e, Allah için doğru şahitlik edin.
ya,
Size zararı dokunsa bile, annenize, babanıza, yakınlarınıza zararı dokunsa bile doğrudan ayrılmayın diye bir hüküm var değil mi?
ya, ya.
Şimdi insanlar bunlara benden daha fazla inandıklarını iddia edip,
Tabii. Ya, ya, yaratılış sebebiniz diyor, hakka şahitlik etmektir. Yaratılış sebebiniz diyor.
evet, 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 evet.
Hakka şahitlik etmek yani.
İnsan diyor, insan zaten yok olup gidecek diyor.
Evet, evet.
Ancak diyor inançlarıyla duranlar, inançlarıyla davrananlar, sabredenler ve doğruyu söyleyenler, hakkı öğütleyenler kalacak diyor değil mi?
Evet, evet. Doğru. Doğru. Doğru.
Kitap.
Doğru.
Şimdi bunlara benden daha fazla inanıyor gibi görünüp de bunların gereğini yerine getirmek konusunda duraksama nedir? Bunun hükmünü ben
Anlamıyorum ben.
bunu yani eğer hakikaten ben ben yani Türkiye'de inançlı görünen kitleyi son yıllarda sorgulama ihtiyacı hissediyorum ciddi biçimde.
Anlamıyorum ben.
Bundan önceki yıllarda büyük bir saflıkla yani bu insanlar inanıyor kardeşim, inanmak da güzel bir şey. Yani hani Nazım'ın Akif'e söylediği bir şey var. Ben onun inandıklarına aynı kararlılıkla inanmam ama o bir büyük şairdir, iyi bir insandır diye bir, bir mısra var bir şiiri. Yani inanıyorlar. Ben belki aynı katılıkla inanmam ama bu güzel bir şey ve inancı sorgulamam diyordum. Şimdi gerçekten inanıyorlar mı? İnanmıyorlar mı? İnanmış görünmenin ekmeğini mi yediler bunca zamandır? Bu mütedeyyin, saf, masum kitlenin inançları üzerinden müthiş bir film yapıp rahata mı kondular diye sorguluyorum doğrusu.
Yani e, efendim e, evet.
Çok, bu çok, bu çok vahim bir şey ama bu, ben bunda yalnız değilim biliyor musunuz? Yani toplumda çok insan şu anda bunları sorguluyor biliyor musunuz?
Ali Bardakoğlu bu hükümette Diyanet İşleri Başkanlığı yapmış olan bir zat.
Yok, doğru düzgün olarak bilirim.
E, evet, bir şey söylemişti.
Çok öyle bilirim.
Hep bunları siz deyince, sorgulayınca o aklıma geliyor. Dedi ki, biz belki bu hükümet döneminde muhafazakarlığı artırdık. Mealen söylüyorum. Şeklen e, işte dini ritüelleri artırdık. Fakat kalplerle Kur'an arasına bir sur ördük demişti.
Kesinlikle.
Ben gerçekten şaşırıyorum mesela. İşte Bülent Arınç gibi, işte Cemil Çiçek gibi mesela, o da kısmen konuştu, sustu. Hatta gene işlerinden bir arkadaşı bir öz eleştirici yaptı diye Mehmet İhsan Aslan disiplin kuruluna sevk ettiler. Sustu, artık konuşmuyor. Bunlar gerçekten sırf AK Parti'nin içindeki camia tarafından değil, toplum tarafından da dini sorgular hale geldi ve insanlar şunu söylüyorlar: muhafazakarlık artmakla dindarlık artmıyormuş.
Kesinlikle.
Ayrı bir şey bu gerçekten. Yani e, bize bu da bu dönemde bize bu dersi verdi. Herhalde bu dönemin en önemli dersi bu oldu.
Ee, hocam şimdi
Muhaf- muhafazakarlık artınca dindarlık artmıyor.
ikimiz de hukukçuyuz. Yani bu din konuları çok farklı ve bunları konuşunca hemen birileri siz kendi sınırlarınızda kalın falan diyor ama nihayet din, biz, biz çocukluğumuzda şöyle öğrendik.
Evet. Evet.
Herkes dinini bilmekle yükümlüdür ve bana dinimi öğretecek benim aklımdan başka bir öncü yoktur. Yani biz İslamiyet'te Hristiyanlığa bir üstünlük olarak ruhban sınıfı yoktur.
Doğru. Evet.
Herkes kendi dininin sorumlusudur, öğrencisidir ve öğreticisidir diye öğrenmiştik.
Doğru. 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 Doğru.
Bugün, bugün Hristiyan dünyadaki gibi neredeyse kılık kıyafette de bile bir ruhban sınıfı üretildi.
Doğru. Doğru. Doğru.
Şimdi ben çocukluğumdan beri düşünüyorum. Yani çok katı muhafazakar bir çevrede büyümedim ama hep böyle inançlarım oldu, inançlara saygılı bir tavrım oldu. O yüzden de solcu arkadaşlarım tarafından tırnak içinde eleştirildim öğrenciliğimden bu yana falan. Ama ben Türkiye toplumunda toplumla barışık olmanın e, buradan geçtiğine inanıyordum.
Fakat şöyle düşünüyorum geriye dönüp bakınca, bize din diye öğretilen ne?
Doğru.
Bize din diye öğretilen namaz kılmak, oruç tutmak, hacca gitmek, kelime-i şehadet getirmek, zekat vermek. Zekat vermek sadece sadece lafı var. Hiç zekat veren rastlamadım ben. Onu şeye indirmişiz, fitreye indirmişiz. Yani işte yirmi beş lira fitre verdim mi o işi yapmış sayılıyor.
Doğru.
Peki size söyleyeyim, yani savum, selat, hac, zekat, kelime-i şehadet böyle bir din şartı olabilir mi? Bu şekil, bu şekil. Adalet, adalet, merhamet, hamiyet, şefkat, muavenet, bunlar, hayır bunları anlatan kimseye rastlamadım ben.
Şekil, evet, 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 evet,
Şimdi camilere ben yedi yaşından yedi yaşından bu yana cuma kaçırmamış bir insandım. Son zamanlarda Allah affetsin, yani herkes gibi düşünüyorum.
evet,
Fakat ben bir tek gün, bir gün gittim, dedim ki o zaman Diyanet'e bakan bir devlet bakanıydı sevgili Mehmet Aydın hocamız. Ya Allah aşkına ayda bir cuma temizlikten söz etsinler dedim.
evet. Ya.
Sürekli masal anlatmasınlar. Temizlikten, bedenini, çevreni, ruhunu temizle. Temizlik olmadan Müslüman olmak, Müslüman olunmaz. Sağ olsun galiba nasihat etti. Bir zaman dinledim. Sonra bir arkadaşımız Diyanet İşleri Başkanı olmuştu. Beni görür görmez dedi ki sizin dedi şeyi, sizin dedi vaaz konunuz hatırımda dedi.
<laughs> Allah.
Şimdi yani yani isim söylemeyeyim. Yani hocam temizlikten, yani bu, bu yani bizim dinimiz bize temizliği öğretememişse, temizliği bırakın bana, din mi öğreten yok bu ülkede.
Bravo. E, muhterem abim, e, Sayın Bakanım, eskilerin güzel bir sözü var. Derler ki, İslamiyet insaniyeti kübradır. Bu okuduklarımdan söylüyorum. Yani evvela insan olmaktır. İnsan olmayanın İslam'la alakası olmaz. Demin söylediğiniz konular da adalet, merhamet, şefkat, emniyet, maslahat, ehliyet, ehliyet, evet bütün bunlar da aslında insan olmanın şartı.
Muavene. Tabii.
Keşke bize o İslam'ın beş şartından, imanın altı şartından önce bunları öğretselerdi, sonra onları öğretselerdi.
Tabii, tabii, tabii.
Dolayısıyla bu memlekette o noktada ciddi bir hatamız var.
Tabii.
Peki ben e, başlarken bir tembihiniz vardı. O tembihinizi de nazara alarak hızlı gitmek istiyorum.
Estağfurullah.
Suallerimi çabuk bitirmek istiyorum.
Lütfen.
Şimdi demin dediniz ki haklı olarak hakikaten siyasetin geldiği noktada muhalefetin çok ciddi hataları var. Ben de diyorum ki bugün de devam ediyor. Demin de bir misal söylediniz. Dediniz ki biz vaktiyle dört parti bir araya geldik. Anayasa üzerinde ciddi çalıştık ve aşağı yukarı yetmiş küsür maddede de anlaştık. Bugün garip bir tartışma var. Acaba yeni bir anayasa hazırlandı mı, hazırlanmadı mı, bir araya geldi mi, gelmedi mi? Bir anayasa hazırlamak için zaten bütün toplumun kesimleri bir araya gelmeli.
O halde meclisteki partilerin anayasa hazırlamak için bir araya gelmesi kadar daha makul bir şey olur mu? Bu son günlerdeki bu tartışmayı nasıl değerlendiriyorsunuz? Yani neden bir İyi Parti, neden bir C H P, neden bir Saadet Partisi, neden bir Büyük Birlik Partisi veya neden biz, ya biz anayasa hazırlamak istiyoruz. H D P ile de oturup konuşmak istiyoruz. Birader onların da görüşünü almak istiyoruz. Neden demiyoruz veya diyemiyoruz? Bunda garip ne var? Ben anlamıyorum bunu şahsen. Yanlış mı düşünüyorum?
Hocam şimdi siz biraz önce dediniz ki e, muhalefetin sınırlarını, zihin sınırlarını iktidar büyük ölçüde etkilemiş, belirlemiş.
Evet. Evet.
Onun sonucu. Bakın çok özel, önemli bir örnek üzerinde konuşuyoruz. Şimdi geçmiş yıllarda, demin örnekledik, konuştuk. Geçmiş yıllarda e, iktidar M H P ile, C H P ile, H D P ile oturmuş bir çalışma yapmış. Fakat bugün, bugün iktidar H D P ile ciddi bir karşıtlık içinde.
Yapmış, evet. Evet.
Kendisi, kendisi uyum içinde olduğu zaman H D P ile konuşmak mübah ve çok gerekli. Fakat kendisi, kendisi karşı tavır almışsa öteki muhalefet partilerinin de H D P ile konuşmasını engelliyor ve öteki muhalefet partileri de bundan etkileniyor.
Evet. Evet.
Şimdi geçen gün İYİ Parti içindeki bir tartışmadan yola çıkarak bir milletvekili böyle bir iddiada bulundu.
Evet.
Suçladı. Yani bu C H P, bu İYİ Parti, bu H D P, bu Saadet beraber oturdular, anayasa çalışması yaptılar. Ben bir muhalefet partisi sözcüsü olsam evet yaptık. Evet yaptık ama ne yazık ki henüz, ne yazık ki henüz sonuca vardıramadık ve ne yazık ki henüz daha işin içine katılması gereken öteki partileri de katamadık.
Evet. Evet.
Ama bir fikir alışverişi yapıyoruz.
Evet.
Çünkü biz Türkiye için, Türkiye için bir mutabakat metni bulmaya çalışıyoruz.
Evet, böyle denilmeli bu. Evet, anayasa odur zaten.
Bir parti yapmıyoruz ki. Tabii H D P olacak. Tabii İYİ Parti olacak. Tabii C H P olacak. Tabii Saadet, Merkez Partisi, Gelecek Partisi, Deva. Hepsi olacak elbette. AK Parti de gelsin buna katılsın.
Hepsi olacak çünkü. Tabii ki, tabii ki.
Derdim ben. Ama hayır dediler. Hayır, hayır yapmadık biz dediler. <laughs> Canım yani suçüstü değilsiniz beyler, korkmayın. Yapmanız gereken bir şey size söylenmiş. Siz henüz bu olgunlaşmadı. Sadece fikir alışverişi yapıyoruz. Hayır, hayır H D P var ya için içinde. Hayır yokuz dediler. Olur mu? İktidar korkutuyor. Garip bir şekilde korkutuyor muhalefet partilerini. Bu korku duvarı yıkılmadıkça hocam, bu korku duvarı, yani e, bu H D P konusunda işte on beş Temmuz tartışmalarında, on yedi yirmi beş tartışmalarında, anayasa tartışmalarında, bugünkü ittifakın arkasında yatan derin devlet güçleri konusunda bu, bu korku duvarı yıkılmadıkça muhalefet işte anketlerde çıkıyor.
Evet.
İktidar oy kaybederken muhalefet yerinde sayıyor. Bu korku duvarını aşmak lazım. Türkiye'de geçmiş yıllarda kritik eşiklerde rahmetli Demirel'in ve rahmetli Ecevit'in bütün eksiklerine rağmen başardığı budur.
Yani çeşitli eşiklerde korku duvarını aşmayı başardılar. bin dokuz yüz, ben bugünlerde öyle çalışmalar yapıyorum. bin dokuz yüz yetmiş üçte, şimdi yetmiş üçü ben hatırlıyorum da gençler için tarih anlatmak gibi oluyor. Biz üniversitede okurken İttihat Terakki bu kadar eskiymiş. Şimdi gençlere, gençlere on iki Mart on iki Eylül dediğimiz zaman biz tarihten söz ediyoruz.
Evet. Ya.
Onu fark ettim de bu ara bir şeyler yazıp çizmeye çalışıyorum. O zaman on iki Eylül on iki Mart cuntası bir genelkurmay başkanını Cumhurbaşkanı diye dayattı biliyorsunuz.
Evet.
Faruk Gürler'i. Ecevit ve Demirel ki hükümetten alaşağı edilmiş şey Demirel. Ecevit de işte bir muhalefet partisi ama partinin yarısı dağılmış. Beraberce karşı koydular, seçtirmediler. Ve Türkiye'nin gelmiş geçmiş bence en demokrat Cumhurbaşkanlığı Korutürk'ün önünü açtılar, rahmetli Korutürk'ün. Korutürk'ün seçilmesini sağladılar. O, ona direndiler. Yani generaller geldiler meclise, üniformalarıyla oturdular. Üniformalı seçim eşiğinde oturdular. Kulisleri bütün albaylar sardı. Milletvekillerini mark ettiler. İki lider omuz omuza verdi. O badireden Türkiye'ye geçirdi. Zaman zaman siyasette bu cesarete ihtiyaç var. Bunu
Ama ama iktidar o kadar korkutmuş ki bu cesareti gösteremiyoruz.
yani o <laughs> üniformalı generallerden korkmayan Türkiye siyaseti bugün bir tek adamın sultasından, işte onun bilmem e, maaşlı memuru Türkiye yönetiyor. Yani köşkte adam maaşlı memur, bilmem ne başkanı, iletişim başkanı, bilmem ne. Ya maaşlı memur bu. Devletin bunun siyaset üzerine laf söylemesini zaten siyasetin onun ağzına tıkaması lazım. O, ma o maaşlı memur Türkiye siyasetine, parti başkanlarına doğrultu gösteriyor. Olmaz bu. Olmaz bu. Yani bu, bu duvarı yıkmadıkça, bu korku duvarını yıkmadıkça iktidar oy kaybederken, işte o yüzden iktidar değişmiyor kolay kolay. Oy kaybederken muhalefet de patinaj yapıyor.